Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kolaylığına ve lezzetine hayran kalacağınız bir hamur kızartması yapıyorum. Yoğurmak yok, mayalama derdi yok, açmak yok. Çok pratik bir tarif. Hazırlaması da inanın çok keyifli. Tüm aile bireylerinin severek yiyeceği muhteşem bir lezzet. Sadece kahvaltıya değil, her öğün için yapabileceğiniz pratik bir tarif. Detayları kaçırmamanız adına videoyu izlerken atlama yapmadan izlemenizi öneririm. Şimdi ne yapıyoruz? Bir orta boy kasenin içine üç adet yumurtayı koyalım. Kullandığımız yumurtalar oda ısısında olmalı. Çok az malzeme kullanacağımız için orta boy bir kase kullanmak bu tarif için yeterli oluyor. Yumurtaların üzerine yine oda ısısında olan bir bardak yoğurdu da ilave edelim. Tuzunu da koyalım ve bu malzemeleri çırpma teli ya da çatal kullanarak karıştıralım. Ben burada bir paket kabartma tozunu sonra ilave ediyorum ama ilk başta da koyabiliriz. üç yumurta, bir bardak yoğurt, silme olarak bir tatlı kaşığı tuz ve bir paket kabartma tozunu çırpma kabımıza koyuyoruz ve krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Yeteri kadar çırptığımızda, yani krema kıvamını elde ettiğimiz zaman artık un ilavesi yapabiliriz. İlk olarak yedi yemek kaşığı un koyuyorum. Kaşıkları tepeleme olacak şekilde dolduruyorum. Bir taraftan da karıştırmaya devam edelim. Unu yedirdikçe un ilavesi yapmaya devam edeceğim. Hazırladığımız hamurun kıvamı kek hamurundan daha koyu kıvamlı olmalı. Kullandığımız yumurtanın büyüklüğünden, yine kullanmış olduğumuz yoğurdun kıvamından dolayı kullandığımız un miktarı da her zaman değişiklik gösterecektir. İlk olarak yedi sekiz yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde unu koyuyorum. Sonrası dediğim gibi kıvamı ayarlamak adına yavaş yavaş olmalı. Her tarifte olduğu gibi un ilavesini kontrollü bir şekilde yapmalıyız. Bu arada çırpma telini bıraktım. Karıştırmaya spatula ile devam ediyorum. Bakınız şu an kek hamuru kıvamında. İstediğimiz kıvam bu değil. Bir kaşık un daha ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğumuz hamurun kıvamı bakınız bu şekilde olmalı. Hamuru spatula ile böyle kaldırdığımızda hamur bu şekilde koparak düşmeli.
Hamuru kızartmak için derin bir tava kullanıyoruz. Hamuru tavaya koyduğumuz zaman hamur yağın içinde kalmalı. İki tane tatlı kaşığı kullanıyorum. Biriyle hamuru alıyorum. Diğeri ile yağın içine düşmesi için hamuru sıyırıyorum. Kullanacağımız yağı hamur atmadan önce ocağın altını tam açıp güzelce ısıtalım. Hatta bir parça hamur atıp yağın ısınma durumunu kontrol edebiliriz. Hamur atmaya başlayınca ocağı yarıma getirelim ve tava dolduğu zaman ocağın altını açarak hamurlarımızı kızartalım. Hamurlar yağın içine düştükten iki üç saniye sonra yukarı çıkıyorlar. Kabardıkça da dikkat edin, hamurlar kendiliğinden takla atıyor. Gördüğünüz gibi ne eliniz batıyor ne de mutfağınız kirleniyor. Çok pratik, kolay bir tarif. En güzel yanı hiç yağ çekmiyor ve hamuru çok lezzetli. Her zaman mutfağa girip kolayca hazırlayabileceğiniz bir tarif. Ben çekim için biraz büyük bir tava kullandım, yirmi sekiz santimlik, ama normalde bu kadar büyük bir tava kullanmıyorum. yirmi dört santimlik bir tencere ya da tava kullanırsak hem daha az yağ kullanmış oluruz. Tavanın içindeki ilk attığım hamurlara dikkat ediniz. Nasıl böyle kıpır kıpırlar. Bu durum bize yağın ısısının iyi olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda hamurun kıvamının da çok iyi olduğunu gösteriyor. Hamuru tatlı kaşığıyla alıp diğer bir kaşıkla da sıyırarak yağın içine düşmesini sağlıyorum. Bu şekilde olduğu zaman tam tuzlu lokma gibi oluyor. Hamur kızartması, pişi, tuzlu lokma, bu lezzetler klasiktir. Her evde mutlaka seveni vardır. Çok kolay olması açısından ben en çok bu tarifimi yapıyorum. Lezzetli bir pişi tarifi için de pofuduk pişi tarifime bu videonun ardından mutlaka bir göz atın. Muazzam bir lezzeti vardır. Tavaya yeteri kadar hamur attıktan sonra kepçeyle çevirerek her taraflarının aynı oranda kızarmasını sağlayalım. Tavaya ilk attığımız hamurlar kızardığı için onları almaya başlayalım. Onları alırken diğer hamurlar da kızaracaktır. Hepsini peş peşe alabiliriz. Hamurları almaya başlarken ocağın altını yarıma düşürelim. Kalan hamuru kızartmamız için yağın ısısının biraz düşmesi gerekiyor. Bu ölçüyle iki tabak hamur kızartması çıkıyor. Kahvaltının yıldızı olacak muhteşem bir tarif. Mutlaka denemelisiniz.
Denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Lezzetine bayılacaksınız. Şimdi şöyle hemen elimle bölerek içini de göstermek istiyorum. Nasıl güzel olmuş, göz göz kabarmış, yumuşacık olmuş. Bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı hatırlayınız. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Her zaman görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.